yirmi beş Aralık iki bin yirmi beş Halime Kökce, Star Gazetesi, Hind Rajab'ın Sesi. Tunuslu yönetmen ve senarist Kaouther Ben Hania'nın filmi Hind Rajab'ın Sesi, üç Eylül iki bin yirmi beşte ilk kez seksen ikinci Venedik Film Festivali'nin ana yarışma bölümünde gösterildiğinde yirmi üç dakika ayakta alkışlandı ve jüri büyük ödülüne layık görüldü. Bu ilk gösterim ve ödülün ardından film yedi Eylül'de Toronto Film Festivali'nde gösterildi. yirmi yedi Eylül'de İspanya'da düzenlenen San Sebastián Uluslararası Film Festivali'nde Audience Award kazandı. on sekiz Ekim'de Belçika'daki Film Fest Gent'te Grand Prix ödülünü aldı. on dokuz Ekim'de B F I London Film Festivali'nde izleyiciyle buluştu. yirmi dört Ekim'de Chicago International Film Festivali'nde Gold Hugo ödülünü kazandı. yedi Kasım'da yine A B D'de düzenlenen Hamptons International Film Festivali'nde Conflict and Resolution ödülüne layık görüldü. Film ayrıca doksan sekizinci Akademi Ödülleri'nde en iyi uluslararası film kategorisi için Tunus'un resmi adayı olarak seçildi. Film eleştirmeni değilim ancak filmin yönetmeni ve senaristi olan Tunuslu Hania'yı ve tüm ekibini kutlamak adına yazıya böyle başlamak istedim. Beni kurtarın, korkuyorum diyerek yardım isteyen altı yaşındaki Hanud'un sesinin İsrail saldırılarıyla susturulan binlerce Gazze'li çocuğun sesi gibi unutulmasına izin vermedikleri için. Fondaki tank sesleri arasından zar zor duyulan sesiyle gelip beni alın, beni öldürecekler, korkuyorum diyerek yardım isteyen Hanud'u ölümsüzleştirerek insanlığın öldüğü o saatlere hepimizi tanık tuttukları için. Hala bilmeyenler varsa anlatayım. Hind Rajab, ona seslenilen adıyla Hanud ve ailesi yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dörtte Gazze'nin Tel Al Hava bölgesinde İsrail'in bölgeyi boşaltın emrine uyarak bir araçla oradan uzaklaşmaya çalışırken hedef alındılar. Araçta amcası, halası ve üç kuzeniyle birlikteydi. Saldırı anında Hanud dışında herkes hayatını kaybetti. Filistin Kızılay'ı Hanud'la iletişim kurmayı başardı. Saatler boyunca Hanud'u oradan güvenle alabilmek için İsrail ordusundan geçiş izni alınmaya çalışıldı. sekiz dakikalık mesafedeki Hanud'u almaya bir ambulans gönderilebilmesi için saatler gerekti. Hanud kanlar içinde kuzenlerinin ölü bedenleriyle birlikte enkaz haline gelmiş arabada kurtarılmayı bekledi. Nihayet yeşil yol için izin alındı. Zaten hazır bekleyen ambulans Hind'e doğru yola çıktı. Ancak İsrail askerleri güvenli geçiş için saatlerce izin bekleyen ve izin geldikten sonra Hind'i almaya giden ambulansı da vurdu. Sonra da Hanud'u katlettiler. Hanud'u araçtan kendileri çıkarıp bunun P R'ını yapmayı bile istemediler. Onun yerine o küçücük çocuğun saatlerce korku içinde kıvranmasından keyif almayı tercih ettiler. Güvenli geçiş için saatlerce ambulansa izin vermediler. Sonra da tüm dünyayla alay edercesine içindeki Kızılay çalışanlarıyla birlikte ambulansı ve küçük Hind'i vurdular. İnsanın kalbi sıkışıyor, nefesi kesiliyor. Böyle bir kötülük karşısında en zor olan iyi kalabilmek belki de. Filmi evvelsi akşam İstanbul Valisi Davut Gül'ün de bulunduğu bir salonda izledim.
Salon dolusu insan, perde kapandığında donuk bir halde boşalttık salonu. Kimsenin birbirine selam verecek hali yoktu. Başımız önde, gözlerimiz yaşlı çıktık salondan. Hind Rajab gibi kaç çocuk katledildi Gazze'de? Kaç çocuğun hayatının son anına sahne oldu Gazze? Kaç çocuk enkaz altında kaldı? Kaç çocuk bomba seslerinden uyuyamayıp annesine sarıldı? Kaç çocuk uykusunda can verdi? Gerçek hikayelerden ilhamla yapılan filmler genelde yaşananları bir miktar dramatize eder. Duyguyu karşı tarafa geçirebilmek için bu gereklidir. Hind Rajab'ın sesinde ise tam tersi bir yaklaşım var. Hiçbir yerde kan görmüyorsunuz. Film büyük ölçüde telefon başında Hind'le kurulan iletişimin canlandırılmasından ibaret. Üstelik Hind'in konuşmalarını kendi sesinden dinliyoruz. Duyduğunuz ses Hanud'un kendi sesi. Beni gelip alın diyor, korkuyorum diyor, burası karanlık oldu diyor. Hind ailesi ve Hind'i kurtarmaya giden ambulans yirmi dokuz Ocak'ta vuruldu. Cenazeler ancak on Şubat'ta alınabildi. Hind'in bulunduğu araç ve ambulans en ağır silahlarla hedef alındı. Hind'in bulunduğu araca üç yüz elli beş kez ateş edildiği tespit edildi. Herkesin canlı tanığı olduğu bu katliamdan sonra ne mi oldu? İsrail, hayır ben yapmadım dedi. Orada bizim askerlerimiz yoktu dedi. Sözün bittiği yer, bu kadar büyük bir kötülük ve aşağılanma karşısında en zor şey herhalde iyi kalabilmek. Kalbinizin parçalandığını, beyninizdeki damarların gerildiğini hissedeceksiniz. Boğazınız düğümlenecek, yutkunmakta zorlanacaksınız. Şanslıysanız gözünüzden yaş akacak. Yaş şifadır. Değilseniz içinizi oyan kocaman bir öfkeyle kaskatı kesileceksiniz. Neden gelmiyorsunuz, neden beni almıyorsunuz buradan diyen Hind'e verecek bir cevap bulamayacaksınız.